Arkadaşlar, Enes Batur'un 2026'da YouTube'a başlayacağının kanıtı. Buraya girdik. Buradan Enes Batur yazdık. Buradan buraya girdik. Profil değişmiş burada. Açıklamaya bakın. Eksi 2026 artı 2026. Eksi 2026 artı. Ya 2026'da gelecek demek ki ya da 2026'nın üstünde. 2027, 2028, 2029'da falan gelecek. Kanıtı bu arkadaşlar. Tek ben buldum bunu galiba dünyada tek. Ya da başka birileri de bulmuş olabilir. Ama bunu galiba ilk ben yaptım arkadaşlar. Hıçkırık bin bu video inşallah keşfete düşer. Amin.